Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosu çekiyoruz. Normalde ilk ilk e, şu an ilk kanalımın videosu ve normalde ben şey yapacaktım. E, farklı oyun oynayacaktım da Clash Royale oynamak istedim çünkü çok eskiden bir video çekmiştim. O zaman çok küçüktüm. E, Clash Royale alakalı bir video çekmiştim. İlk videom oydu. Sonra dedim e, ben de nostalji olsun diye ilk videomu yine Clash Royale yapasım geldi. Tabi tek o gelmeyecek. Clash Royale gelmeyecek. Farklı oyunlar da gelecek. Mesela şöyle diyeyim. Roblox gelecek. E, P U B G Mobile gelebilir. E, Brawl Stars'ı bilmiyorum. Brawl Stars'ı siz tercih edebilirsiniz. Pek ben istemiyorum. Çünkü çok oynadık artık. Bıktım artık. Neyse. Laf uzatmadan başlayalım. Ben genellikle e, bir dakika şu sesi kısayım ki sesi anlaşılsın. Genellikle ben hızlı maça giriyorum ve iki versus iki giriyorum. O yüzden kupam düşük. Yoksa ben ayrı oynasam büyük ihtimalle üç bin dört bin kupa olurdum. Eskiden de öyle oynuyordum. Full parti modu oynuyordum. Evet. Adam sekiz seviye, biz. Hemen bak hemen hemen. Yaptığı şey görüyor musun? Bir de yanına Pekka koyayım ne? Genellikle ee, mesela büyük yüklü asker koyuyorsanız arkasına kesinlikle büyücü aha koyuyorsun adam. Ee, ejderha falan koyun çünkü iskelet ordusu atarsa, heh, bak şimdi iskelet ordusu attı. Yani tabi bitti şu an tabi. Ee, zaten canı azdı. Canı çok olsaydı bir de biraz, Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Vay başıma gelenler. Dediğim gibi iskelet ordusu yok edebiliyor. Ona bu arada Pekka lazım. Atarsan çift yapıyor, çifti. Ya şundan da nefret ediyorum. Bu nereden çıktı ya? Yeni mi geldi bilmiyorum da. Oyun kule bitti, kule bitti, Allah kahretmesin. Ya pek yani mega şövalye vursa vursa bu kadar gitmez canı ya. Yo yo baksana. Adam neyse tamam. Ya K K P S'de iskelet ordusu pek işe yaramıyor ya. Oo bayağı iyi bu arada yaptı. İskelet ordusu atmamız lazım. Şey atmam lazım. Ejderha. Hadi. Ejderha. Bak attı şimdi ama çok yaramıyor ya. Genellikle tomruk atıyoruz. Tomruk çok işe yarıyor. Mesela dediğim gibi Pekka, K K P S diyorum. K P S evet. Bende yok da. Şöyle yok edeyim şunu. Bende yok da yani. Bilmiyorum. Bunun adı neydi ya? K K P S neydi bu? Şu... P S.
Adam değişik attı. Dur pek atayım. Prens atınca kesinlikle tomruk atın ki onun önüne. Çünkü adam mesela direkt iskelet ordusu atabilir. Bu arada yo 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 geçemez. Öyle bir dünya yok. Şöyle bir... Aa, teşekkürler. Toksik deneyelim. Kesinlikle Büyücü çok iyi bu arada. Büyücü en sevdiğim karakterdi. <clears throat> Çok kötüyüz ama. Yalnız kuleyi kıracak. Prens. Şimdi saldırı bizde. Sen vur, vurmaya devam et. Sen vurmaya devam et, vurmaya devam et. Yo yo ama kaybettik. Aa, kazandık. Kazandık der ki şey atacak kesin, bir şey atacak. Atmadı mı? Kazandık. Hoppa, hareketim budur. Ee, bir tane daha çekeriz. Bir tane yani oyun oynarız yani. Ee, ödülü al bakalım. Aa, açıldığı şeye bak. Belki gider. Nasıl bir şey bakayım bu ya? Ben pek anlamıyorum bunu. Bu ne? Buna bakmam lazım. Bir dakika, bilgisine olarak bakmam lazım. İki dakika videoyu durdur. Durdurmasam mı? Dur ya, durdurmayacağım. Nasıl? Hmm, tamam. Bir şey olmuyormuş. Ya, taze tomruk atmaz ki. Açıldığı şeye bak. Ee, bu kaç şeydi? Ee, kaç X yedi değil mi bu? Açtığım şu an X'i yedi seviye değil mi? dokuzmuş. Yo yo hiç gerek yok o zaman dokuza. Gram gerek yok. Ee, bir de üç x oynayalım. üç kat X, X oynayalım. Hızlı bir sebeple. Ya ayıp ama ya. Neyse bir şey olmadı Allah'tan. Bir de bize bir de ben bir taktik öğrendim. Onu da size anlatacağım ya. Şu maç pisi. Pek de hiçbir şey almayacak yalnız. Yağdı yağdı. Tomuk, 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 tomuk. Bak tomuk atınca hemen gidiyor zaten. Ee, is iskelet ordusu. Tamam, ben iskelet ordusu atarım. Basit ya. O da tomuk attı mesela. Pekka atacak şimdi. Bu arada biz, biz net kazanırız. Onu size söyleyeyim, net kazanırız. Bu çok şey oynayamıyor. Ya böyle ayak topu atarsa ama kazanamayız. Çok sinir oluyorum ya. Yıktık yıktık ya. Evet, iskelet ordusu bir de.
Bayağı çekişmeye gidiyor da. Kule bitti bu arada. Canı, bizim kulenin canı çok az. Ya ben yanlış yaptım. Niye onu attım ki? Şey zannettim. Bize şey geliyor zannettim ya. Neydi? Kazıcı, kazıcı, madenci. Madenci geliyor zannettim. Kazıcı ne be? <laughs> Şey sıkıştı bu arada. Neydi onun? Ya şu var ya Pekka her şeyimi yedi. Aa ben şey atacağım. Bir dakika alev topu. Hayır. Ejderha görmedi zarar. Bitti oyun. Kaybettik. Kaybettik kaybettik. Ya bir daha adam full şey atıyor ya. Şu neydi bunu? Prens miydi neydi? Asla söyleyemiyor. Kaybettik yok ya. Daha sonra manası yok. Kaybettik. Adam full prenses atıyor. Şey atıyor ya. Pekka atıyor. Baksana. Şu, şu iyi oldu mu ya? Son bir daha oynayacağım. üç kat x'i. Bununla bu sefer ye-, yenmeyi düşünüyorum. Yine. Fransa mı? dört yüz elli dokuz kupa mı? Allah Allah. Niye o kadar kupası düşük? Ben onu... Ya da ben yanlış anladım ya. Çünkü dört yüz elli dokuz kupa adamda bu yoktu yani diye düşünüyorum. Herhalde bakayım geri. Daha işte. Hepsi gitti. Adam aslında neyse Allah'ta Pekka'mız var. Pekka olmasa herhalde yanmıştık. İşimiz bayağı zor ya Pekka olmasa herhalde. Ya ayıp ama ya yaptığım. Hadi önce. Pekka. Adam full ayak topu atıyor. Çok saçma ya. Ben de atacağım bir dakika oldu. Alev topu zamanı. Şimdi o an yine alev topu atacak. Yok, atmadı, ben attım. Alev topu atmadı. Tamam o zaman kazandık. Bitti bitti. Net kazandık. Adam hatta oyunu saldı şu an. Hmm, saldı saldı bitti.
Basitti. Hareketimizi yapalım. Sonra zaten bir, hadi bir tane daha oynayayım. Bu sefer şey oynayayım ya. Normal oynayayım. altı yüz elli mi? Şeyim, elmasımız yokmuş. Neyse, sıkıntı değil. Bu sefer normal oynayacağım. Ya da oynamasam mı? Çünkü şu an kaybedersem bin dokuz yüz kupa düşerim. Neyse, ya da oynayayım ya. Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Bakıyoruz. Keşke oynamasaydım. Herif, herif dokuz seviye. dokuz seviye olunca çok kötü oldu ya. Bu nedense vurmasına izin verdim. Çok kolay bir şey. Gel gel prenses. Tamam şöyle. İskelet ordusu atacak zannettim de atmadı. <clears throat> Hayır. Hadi. İsim yoktu ki. İksir yok. Tomruk. Bu arada Tomruk e, madenci daha yeni çıktı. bin beş yüz kupadayken daha yeni işte daha e, bir hafta bir hafta oynuyor. E, ilk başta Tomruk çıktı. Sonra bir gün önce de işte madenci çıktı. Madenci videosu var ama atma artık, atma. <clears throat> Madencinin videosu var da şey yok, Tomruk'un çıktığı videosu yok maalesef. Abi fotoğrafı çektim, var ama fotoğrafta. Yapacağı biliyordum ya. Ayıp ya. Şu aslında bu. Hayır, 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 hayır. Evet, onun izin veremem. O kadar değil. Tamam neyse, onun canı en azından daha az. Ona bakarsa. Tamam.
Büyücü bile. Şu an normal oynuyoruz değil mi? Ben hala X şey parti modunda oynuyormuş gibi geldi bana. Dikkatli oynuyorum. Şöyle net biz kazandık. Net. Net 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 kazandık. O kadar eminim ki. Bu kadar emin olmam lazım. Kazandık. Hmm. Basit. Adam fake attı. Neyse. Bitti. Basit. İşsizin rahatı hiçbir fayda etmez. Hatta ben ana, ana coin'i bir yıkardım zaman olsa da. Yoktu. Şu hareketimizi yapalım. Neyse arkadaşlar. Videomuzu sona, sona verelim. Her bir taktik söyleyecektim. Bari söyleyeyim video bitmeden önce. Kara Prens'e kıvılcım koyunca bir de öfke olması lazım. üç olması lazım. Ee, Kara Prens'i öne koyabilirsiniz ya da arkaya, siz tercih edin. Bir de kıvılcım koyuyorsunuz. Tabii onu yetiştirmek biraz zor ama yetiştirebilirsiniz, çok iyi oluyor. Zaten öfke iki. İkisi. Ee, Kara Prens dört, kıvılcım altı ya da yedi civarı. altı olsa on x'i, on iki x'i şey, e, on iki x'i lazım. Onu atınca hemen daha dedi mesela iskelet olsa atınca kıvılcım şak diye yok ediyor. Zaten Kara Prens'te zaten şey var ya, hmm, bunun adını unuttum, hatta hatta bilgisinde vardı şu. Neredeydi bu Kara Prenses? Bak, iskelet ordusu atacak. Yani bu iskelet ordusu pek değildi ama o da sadece iskelet atıyor, direkt yok ediyor zaten. O yüzden yani pek bir şey fark etmiyor. Zaten ikisi attıktan sonra öfke koyuyorsun. Ben bunu denedim. Nasıl denedim dersiniz. Şu mod var ya. Şu modun bir öncesi vardı. Kartları kendimiz seçiyorduk full. Serbestti. Biz seçiyorduk. Ben öf, e, öfkeye Kara Prens'e şey aldım. Kıvılcım aldım. İkisi bir adeti koydum. Bir de öfke vurdum. Yani on tane maç vardı ya da yirmi tane mi neydi? on tane vardı büyük ihtimalle. Onun sekizini kazandım. İkisini kaybettim. Çünkü bazıları durdurdu. Ama çoğunu yani kazandım yani. Direkt yıkıyor. Kule direkt gidiyor zaten. Eğer zaten geçebiliyorsan zaten kıvılcım bir vuruyor öfkeyle. Bir de Kara Prenses vuruyor, bitiyor zaten kule direkt. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yapacak daha bir şey yok. Ha, kanalımıza gelmek isteyen de gelebilir. Ee, bizim kanalım, benim kanalım neydi? Serhat Hoca diye. Bayağı, bayağı kişi var. Oo, yeni efsane kart açtı. Bakın burada yeni efsane kart açıldı. Daha yeni çıktı zaten. Şurada da bak yeni kart çıktı. Tombo çıkardı. Kaç gün önce yazan bilmiyorum. Ondan belli oluyor.
üç kişi de ayrılmış maşallah. Kaç isteyelim. Yani yeter artık, tamam. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki video birlikte Roblox videosu. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.